Bernard Williams. Tam adı Bernard Arthur Owen Williams olan İngiliz Bernard bir ahlak profesörüdür. Benlik Sorunları, Etik ve Felsefenin Sınırları, Utanç ve Gereklilik, Doğruluk gibi kitaplar yazmıştır. Williams, kadın akademisyenlerinin güçlü destekçilerindendi. Hatta meslektaşlarından biri olan Nussbaum, onun için bu kuşağın güçlü adamı olarak feminist olmaya çok yakındı demiştir. Cambridge Üniversitesi'nde ve Berkeley'deki Kaliforniya Üniversitesi'nde felsefe profesörü olarak çalışmış, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında şövalye ilan edilmiş ve Sir unvanını almıştır. on Haziran iki bin üçte ölmüştür. Irene Diamond. Irene Diamond yedi Mayıs bin dokuz yüz onda Yahudi göçmen bir anne babanın çocuğu olarak Irene Levine'de doğdu. Diamond, Warner Brothers'ın hikaye bölümünde editör yardımcısıydı. Yapımcı Hal B. Wallis ile yirmi beş yıllık işbirliği sırasında The Maltese Falcon ve Dark Victory dahil olmak üzere birçok senaryo için önerilerde bulundu. bin dokuz yüz kırk birde New York'a yaptığı bir ziyarette Murray Bernard, John Ellison'ın Everybody Comes to Rick's adlı yayımlanmamış oyununu okumuştur. Wallis'ı senaryoyu yirmi bin dolara satın almaya ikna ettikten sonra Wallis filmin adını değiştirmiş ve Casablanca filmini çekmiştir. Diamond bin dokuz yüz ellilerden itibaren kocasıyla birlikte Iron Diamond Vakfı'nda eş başkanlık yapmıştır. bin dokuz yüz seksen beş yılında ani ölümünün ardından Diamond, vakfın tek başkanı olmuştur. bin dokuz yüz doksan bir yılında Irene Diamond's AIDS Araştırma Merkezi kurulmuştur. Diamond, bin dokuz yüz doksan dört yılında Irene Diamond Fund'u kurmuştur. Fon, AIDS araştırmalarına katkıda bulunmaktadır. iki bin yılında Diamond, Peter Martins ile birlikte New York Koreografi Enstitüsü'nü kurmuştur. bin dokuz yüz doksan dokuzda A B D Başkanı Bill Clinton ona Ulusal Sanat Madalyası ödülünü vermiştir. iki bin bir yılında Amerikan Sanat ve Bilim Akademisi üyeliğine seçilmiştir. Diamond, yirmi bir Ocak iki bin üç tarihinde aramızdan ayrılmıştır. İlk çağın son kadın filozofu İskenderiyeli Hypatia. Astronom ve matematikçi olan İskenderiyeli Teho'nun kızıdır. Bilimi ve zarafetiyle olduğu kadar güzelliğiyle de ünlü bir kadındır. Antik çağın sonlarının en etkili bilginidir. Tarihte bilinen ilk kadın filozof ve aynı zamanda matematikçidir. Özgürlüğü savunan ilk kadındır. Sonradan cadı avı olarak anılacak kadın düşmanlığının ilk kanlı kurbanı olmuştur. Atina'da eğitimini tamamladıktan sonra İskenderiye'ye yerleşmiş ve orada bir okul açmıştır.
Babasından aldığı sağlam fikir yapısı ile kendini Platon'un izinde bulmuştur. Ve İskenderiye'de Platon, Aristo ve Suda gibi diğer filozoflar üzerine halka açık dersler vermiştir. Hipatia'ya göre masallar masal olarak, mitler mit olarak ve mucizeler de şiirsel hayaller olarak öğretilmelidir. Hurafeleri hakikat olarak öğretmek en korkunç şeydir. Çocuk zihni onları kabul eder ve onlara inanır. Çocuk bunlardan ancak büyük acılar ve belki trajedi vesilesiyle yıllar sonra kurtulabilir. Aslında insanlar hurafeler için geçerli bir hakikat için savaştıkları kadar hızlıca savaşacaklardır. Çoğu zaman da daha hızlı savaşacaklardır. Zira hurafeler öylesine soyuttur ki onları çürütmek için bile ele alamazsınız. Bütün filozoflar özellikle papalık ve fanatik yobaz dinciler tarafından öldürülmüşlerdir. İskenderiye'nin Hristiyan başpiskoposu Aziz Kyrillos, Hipatia'nın ölüm fermanını vermiştir. Fanatik Hristiyan bir tarikatın keşişleri tarafından feci bir şekilde öldürülmüştür. İskenderiye'ye Başpiskopos Aziz Krillos'un yandaşlarının oluşturduğu bir kitle tarafından Hipatia sokakta linç edilir. Önce elbiseleri parçalanır ve çırılçıplak bırakılır. Etleri ayrılana kadar da kırbaçlanır. Cesedi parçalanır ve caddelerde teşhir edilir. İşte Hipatia'ya layık görülen ölüm şekli de budur. Tıpkı diğer filozoflarınki gibi onunki de feci bir ölümdür. Hasan Ali Yücel. Eski Milli Eğitim Bakanımız olan Hasan Ali Yücel de bir filozoftu. Kendisi İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünü bitirmiştir. on dokuz Aralık bin dokuz yüz yirmi iki yılında öğretmenliğe başlamıştır. on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz iki yılında Türk Dil Kurumu'nun kurulmasıyla Etimoloji Kolu Başkanlığı'na getirilmiştir. bin dokuz yüz otuz beş yılında dört dönem ard arda İzmir Milletvekilliği yapmıştır. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Milli Eğitim Bakanımız olmuştur. Ayrıca Öğretmen Öğrenci Köşesi adlı kitabında kadınların küçük görülmesiyle ilgili şu sözlerini kaleme almıştır. Meselenin iç yüzü ne odur ne de bu. Uzun asırlar alıştığımız bir cemiyet hastalığının tepmesidir kadını aşağı görmek. Erkek dururken kadın milletvekili olur mu? Atlet olup olimpiyatlara gider mi? Nihayet ona öğretmenlik verilir mi? Hele erkek öğretmenlere de baş yapılır mı? Kadın dediğin evde oturur, çamaşır yıkar, yemek pişirir, çocuğuna ve kocasına bakar. İşte bu kadar. Kadın çamaşır yıkar, yemek pişirir, çocuğuna ve kocasına bakar. Bakar da avukatlık da eder, milletvekilliği de, öğretmenlik de. Erkek ev hayatı ile dış hayatını nasıl ayarlıyorsa kadın da bunu pekala yapabilir. Ülkemizde düşünceleri ve çalışmaları ile büyük değerler kazandıran Hasan Ali Yücel, yirmi altı Şubat bin dokuz yüz altmış bir yılında vefat etmiştir.
Derek Parfit. Derek Parfit, Britanyalı filozof ve yazardır. bin dokuz yüz altmışlarda kaleme aldığı çoğu eseri Oxford Yayınevi'nden çıkmıştır. bin dokuz yüz kırk ikide Chengdu'da doğan Parfit, Oxford mezunudur. Uzun yıllar aynı üniversitede felsefe alanında eğitim vermiştir. Ünlü bir filozof ve yazar olan Parfit, kendisi gibi filozof ve yazar Janet Radcliffe Richards ile evlidir. Yazarın Bir Etik adlı kitabı Türkiye'de yayınlanmıştır. bir Ocak iki bin on yedide Oxford şehrinde yetmiş dört yaşındayken vefat etmiştir. Miranda Fricker. Eğitim hayatında oldukça başarılı olan Miranda, İngiliz akademisyen ve felsefecidir. Günümüzde halen New York Üniversitesi'nde ve Sheffield Üniversitesi'nde felsefe alanında araştırma profesörüdür. Oxford Üniversitesi'nden derece aldıktan sonra iki bin on ikiye kadar felsefe okuru ve felsefe bölüm başkanıydı. İlgilendiği bölümler arasında ahlak felsefesi, bilim felsefesi, bilgi felsefesi ve feminist felsefe vardır. Epistemik Adaletsizlik adlı kitabında Fricker, kadınların yüzleştiği sosyal ve politik adaletsizliği ele almıştır.